Merhaba arkadaşlar. Bugün sizle Minecraft videosu çekeceğiz. Ee, ama öncelikle bir K B B atacaksınız. Çünkü bu videoları seviyorum. Hadi başlıyoruz. Arkadaşlar bu, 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 bu oyunun adı Minecraft. Siz de yükleyebilirsiniz ama paralı da ücretsiz. Ücretsiz de yükleyebilirsiniz bu oyunu. Şimdi oyunumuza bak başlıyoruz. Başlasın bu oyunusu. Hadi başla oyun ya. Başlamıyor arkadaşlar. Oyunun sesi çıkmıyor, sadece benimki çıkıyor. Bakalım bakayım. Hadi açılsana şu oyundan sıkıldım. Heh, açılıyor. Heh. Arkadaşlar evim böyle, şöyle çıkalım. Su inekleri öldürmemize gerek yok. Buradan bir şeyler alabiliyoruz çünkü. Bak burada bir tanecik dere yaptım bakın. Derenin içine girdim şu an. Dere yaptım burayı. Çok güzel. <gasps> Creeper! Şimdi bu patlar ki. Hemen şunu öldür öldür. Tamam. Şunu bir koyayım.
Uhud.
Ne?
Videoda mısın? Tamam, orayı keserim ben. Ben yatıyorum. Telefonum şarja takayım.
Arkadaşlar babam geldi de hmm, babamla konuştum, geri geldim. Arkadaşlar oyuna girdim. Şimdi evimiz evimiz böyle. Şöyle bir tarla yaptım kendime. Onlar büyüyünce tarlayı kesip bir şeyler falan yapacağım. Dur. Bunları bu koy, koy. Arkadaşlar şimdi tal tarla işlerini ben yapabiliyorum. Arkadaşlar şu an bu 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 bunu bu bir tanecik toprak kesince su, sunu koyacaksınız. Sonra da tarlayı koyabileceksiniz. Bakın tarlam çok güzel. Ecik büyümüşler. Ecik daha büyüsün. Sonra da öldürebiliriz. Oha tek yedi. Bakın. Bakın böyle yekleri çıkıyor. Şöyle kıral kırılabilir. Dur, get moddan çık çıkacağım arkadaşlar. Bu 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 bunun adı ne arkadaşlar? Get mod mu? Get mod değil mi? Bana bir sorun. Kürek de bayağı hızlı kazıyor. Kazmada taşları ka kazıyor. Oha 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 dere açıyorum gibi gibi. Ben böyle kıramıyorum. <gasps> Lan nasıl kırılıyor? Bu taş. Bunu kazmadan kırarız anca. Buradan çıkacağım. Evet. Böyle çıkmıyor. Şurada kalpler var ya. Arkadaşlar şuraları biraz kırayım bekle.
At yine. Yine. Çok alırım. Yani arkadaşlar burada kaldım. Yardım edin. En iyisi buradan deneyeceğiz arkadaşlar. Başka şansımız yok. Yoksa burada kalırız. Eşyalarımızı da alamayız. Burada takılı kaldım. Ehü. Arkadaşlar uzun çekmeliyim yoksa kaybedemiyoruz. Durun. Şöyle ben bir şey yapayım. Uçabiliyoruz şimdi. Yani çıkabiliriz. Şöyle kapattık. <gasps> Oha! Bakayım. Bizi gitmiyor. Bakalım. Oha! Oha bu ne lan? Bu gidiyor mu? Gidiyor mu? Yok. Gitmiyor. Çünkü taş taş değil ya, taşlar gidiyor. Bloklar gitmiyor. Bizim koy yere de arkadaşlar yani burası. Burası başka bir koya benziyor. Yoktur. Anca mı görüyorum ben? Yoksa yanlış mı görüyorum? Şurayı yiyormuş öyle. Arkadaşlar. Galiba sular şuradan geliyor. Kapatalım. Yoksa kötü bir koy olur benim koyum. Şöyle kapatalım. Kapat kapat. Kapat kapat. Ha bak. Lan nereden geliyor? Sular yerden geliyor Allah Allah. Allah'ım ya. Arkadaşlar ya. Buradaki suyu kapatacağım ben. Şurayı da. Gidiyor gidiyor. Attı. Artık bitti. Hı. Lan da lan. Ev yanıyor. Zombilere yenilmiyoruz. Lan kömür, kömür asıl bir hale gelmiş bakın. Tamam, evime gitme zamanı. Karaya bir zombiler falan gelecek. Arkadaşlar şimdi uyuyoruz yatağımızda. Yatağımız var şöyle. Uyuyoruz uyuyoruz. Sabah oldu. Bakın şöyle bir tane hareket gelmişler. Minecraft. Şurası da bir çöp arkadaşlar lan creeper. Patlar şimdi bu. Sonra da evim yıkılır. Arkadaşlar lan yapmayacağım böyle yoksa ölürüm. Creeper bir Şunu batalım. Keşke çöpümü atsaydım. Neyse oradan o gidiyor. Ana. Arkadaşlar bir şey söyleyeceğim size. Benim canım çok sıkkın. Midem arkadaşlar. Arkadaşlar şurada bir şey var. <gasps> Tarlamı yakacak lan bu. Git lan buradan. Git lan. Az kalsın tarlamı yakacaktı. Sonra da bir çöpe atalım. Zombilerin eşyalarını çöpe atıyorum arkadaşlar. Burası çöp, çöp. Burada su var. Yani yanlışlıkla suya atlıyorum. Nasıl çıkacağım? Arkadaşlar son salonu deniyorum. Lütfen. Lan, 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 lan. Arkadaşlar K B B atın lütfen. Heh, çıktım. Su çöpe atmalıyım hemen. Tamam. Arkadaşlar videonun sonuna geldik. Siz de böyle bir videolar atabilirsiniz. Hadi bay bay.